Bugün Türkiye'de kadın sürücülerin favorisi olan küçük A ve B sınıfı otomobillerden Euro NCAP güvenlik testlerinde 5 yıldız alan en güvenli 5 modeli inceliyoruz. Kompakt boyutları, kullanım kolaylığı ve üstün güvenlik özellikleriyle bu araçlar şehir hayatında güvenle yol almanızı sağlıyor. Haydi başlayalım. İlk sırada Volkswagen Polo var. Şık, kompakt ve Türkiye'de çok sevilen bu model Euro NCAP'te 5 yıldız aldı. Yetişkin yolcu koruması %94. Ön ve yan çarpışmalarda sürücü ve yolcu için harika koruma sağlıyor. Çocuk yolcu koruması %80. Isofix bağlantıları çocuk koltuklarını güvenle tutuyor. Yaya koruması %70. Aktif kaput sistemi yayaları iyi koruyor. Güvenlik asistanları %76. Şerit takip, otomatik frenleme ve hız sabitleyici gibi özellikler standart. Polo, şehirde kolay park ve yüksek güvenlikle kadın sürücülerin favorisi.
Sırada Renault Clio var. Türkiye'nin popüler küçük arabalarından biri olan Clio, Euro NCAP'te 5 yıldızla parlıyor. Yetişkin yolcu koruması %96. Ön ve yan çarpışmalarda neredeyse kusursuz koruma sunuyor. Çocuk yolcu koruması %89. Çocuk koltukları için süper güvenli. Yaya koruması %72. Yaya algılama sistemi oldukça başarılı. Güvenlik asistanları %75. Otomatik frenleme ve şerit takip sistemiyle donatılmış.
Toyota Yaris, hibrit motoru ve kompakt yapısıyla kadın sürücülerin gözdesi. Euro NCAP'te 5 yıldız aldı. Yetişkin yolcu koruması %86. Çarpışmalarda güçlü koruma sağlıyor. Çocuk yolcu koruması %81. Çocuk koltukları için güvenli ve pratik. Yaya koruması %78. Yaya algılama sistemiyle öne çıkıyor. Güvenlik asistanları %85. Adaptif hız, sabitleyici ve otomatik frenleme gibi özellikler standart.
Hyundai i20, modern tasarımıyla şehirde fark yaratıyor. Euro NCAP'te 5 yıldızla güven veriyor. Bu model Hyundai Bayon'la aynı altyapıyı paylaşıyor. Bu yüzden Bayon'un güvenlik testlerinde i20 sonuçları referans alınıyor. Yetişkin yolcu koruması %88. Çarpışmalarda sürücü ve yolcu için yüksek koruma. Çocuk yolcu koruması %85. Çocuk koltukları için güvenli bir alan sunuyor. Yaya koruması %66. Yaya algılama sistemi etkili. Güvenlik asistanları %80. Şerit takip ve trafik işareti algılama sistemleri mevcut.
Son olarak Peugeot 208. Şık tasarımıyla dikkat çeken bu model Euro NCAP'te 5 yıldız aldı. Yetişkin yolcu koruması %91. Çarpışmalarda sürücü ve yolcu için süper koruma. Çocuk yolcu koruması %86. Çocuk koltukları için güvenli, yaya koruması %71. Yaya algılama sistemiyle fark yaratıyor. Güvenlik asistanları %78. Otomatik frenleme ve şerit takip sistemi standart.
İşte Türkiye'de kadın sürücülerin favorisi Euro NCAP'te 5 yıldız alan en güvenli 5 küçük otomobil. Volkswagen Polo, Renault Clio, Toyota Yaris, Hyundai i20 ve Peugeot 208. Şehirde güvenle yol almanızı sağlıyor. Siz hangi modeli seçerdiniz? Yorumlarda paylaşın. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.